Merhaba arkadaşlar. Öğretmen atamasında öğretmen atama sayısı, mülakat ve daha birçok konuya bu videoda değineceğiz. Lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi öğretmen atamasında önemli gelişmeler e, oluyor tabii ki. Ve bu arada şunu da belirteyim. Öğretmen atamasına destek amaçlı beğenmeniz, beğenileriniz çok önemli, yorumlarınız yine aynı şekilde. Hemen konumuza gelirsek öğretmen atamasının e, olmasıyla beraber öğretmenlerin göreve başlama süresinin Eylül olacağının altını çizelim. Bununla birlikte e, öğretmen atama takviminin geçen seneye göre bir takvim olacağını, hatta geçen senenin neredeyse aynısına yakın bir takvim olacağını belirtelim. Yani takvimin tarihleri açısından da yine geçen sene gibi olacaktır. Mart ayıyla beraber e, atama olacak ve ileriki günlerde tabii ki öğretmenlerin işte e, yapılacakları ve bununla birlikte göreve başlama süresi vesaire takvimde yer alacaktır zaten. O nedenle dediğimiz gibi geçen sene örnek alabiliriz. Şimdi e, mülakata geldiğimizde yine mülakatın da e, olacağını belirtelim. Bakın mülakat olacak arkadaşlar ama yeni sistemle olmayacak. Bazı arkadaşlarımız diyor hocam mülakata tamamen hayır olmasın vesaire. Tabii ki bizim de isteğimiz bu yönde ama doğruları ve gerçekleri söylememiz gerekirse e, şu anda mülakatın eski sistemle olacağını e, söyleyelim. Yani iki bin on beşten beri olan her sene olduğu gibi yapılan e, mülakat sisteminde olacağını belirtelim. Yeni sistem en azından e, şöyle diyelim ki dua edin olmayacak en azından bu sene. Yani mülakatı çünkü tamamen ortadan kalkma durumu şu anda söz konusu değil. E, durum böyleyken doğruları söyleyelim açıkçası sizlere. Yani bu konuda yanlış veya ümitlendirme yapmadım sizlere. E, eskisi gibi olacağını e, belirtelim. İnşallah da öyle olur. Onu belirteyim ilk başta. Seneye tabii ki yeni sisteme belki geçilebilir. E, mülakatta, daha doğrusu öğretmen atamasında kaç bin atama olacak? En az otuz beş kırk bin bandında bir atama beklediğimizin de altını çizelim. Branş dağılımı vesaire bununla alakalı videolarımız gelecek. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.